Bu biftekler çok lezzetli ya. Yutuyorum vallahi. Acayip lezzetli biliyor musunuz? Daha yeni uyandım ama deli gibi biftek yiyorum. Nerede ya Jack amca? İnsan nerede? Ha? Ne oluyor ya? Yine sokak köpekleri mi geldi? Bu ne ya? Siren sesi geliyor. Siren sesi. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Jack abi.
Sakin ol korsan, sakin ol. Biz geldik biz. Merak etme. Sahibimle yanımıza kalıcı değil, geçici bir misafir getirdik korsan. Geçici bir misafir. Sahip, kafes açık. Korsan, fazla yaklaşma. Getir sahip, getir.
Ne oluyor Jack abi? Ne getirdiniz? Kimi getirdiniz? Ne oluyor?
Ah, çok da ağır bir hayvanmış ah. Uyuşturması da zor oldu zaten. Geç bakalım şuraya Rottweiler. Geç. Ah, ne oluyor ya?
Aman Allah'ım. Bu Rottweiler. Jack abi, ben bu Rottweiler'ı tanıyorum. Bu Rottweiler. Katil Rottweiler. Cellat.
Ah, şunu da kilitledik mi? Tamamdır. Jack, sen Rottweiler'ın başında kal. Ben gerekli birimlere haber verip hayvanı almaları için iletişime geçeceğim. Sen hayvandan gözünü ayırma. Ve yavru sen bu hayvana sakın yaklaşma. Ben geliyorum Jack, gözünü ayırma. Merak etme sahip, gözüm üzerinde. Hiçbir yamuk hareket yapamaz. Zaten baygın durumda. Korsan, sen de fazla yaklaşma, tamam mı? Kendisi katil.
Rottweiler cellat. Biliyorum abi. Biliyorum.
Bu hayvan bizim evimize baskın vermişti. Benim annemi, amcamı dövmüştü. Babam son anda onu dövüp paket etmişti. Sonra bizim sahip onu almıştı, bir yerlere götürmüştü. Demek sen bunu tanıyorsun ha? Demek tanıyorsun. Ya bu hayvan çok tehlikeli. O zaman onu da iyi biliyorsundur. Bana bak korsan, biz bu hayvanı geçici süreliğine buraya getirdik. Maalesef tüm barınaklar dolu olduğu için şehir dışında bir barınak bulabildik kendisine. Onu oraya götüreceğiz. Lakin biz taşıma işlerini ayarlayana kadar yanımızda kalacak. Kafesin içinde. Anladın mı? O süre zarfında asla ama asla ona patimizi sürmeyeceğiz.
Merak etme abi. Sürmem. Sürmem lakin babam bunun aşatını çıkartmıştı. Bu ölmemiş mi?
Vallahi gördüğün gibi ufaklık. Ölmüşe benziyor mu? Rottweiler'lar 9 canlıdır. Kedi gibidir. Kolay kolay ölmezler. Ve aşırı zeki hayvanlardır.
Bana bak korsan, sakın ama sakın bu hayvana selam bile verme. Bununla muhatap olma. Yardım isterse sakın, sakın patini uzatma. Merak etme abi, uzatmam. O zaten benim annemi dövmüştü. Benim onunla ne işim olur ki? Hiç karışmam. Aferin, güzel. Ben zaten başında olacağım, nöbet tutacağım. Senin yaklaşmana izin vermem. Bu hayvan çok tehlikeli korsan, çok. Sakın ama sakın ona güvenme. Sakın konuşma. Sakın yüzüne bile bakma. Bu hayvan katil, manyak ve psikopat. Cellat lakabını boşuna almamış. Bunun boğduğu bir sürü Golden Retriever, bir sürü Pitbull, bir sürü Doberman, bir sürü Dogo Arjantin. Aklına gelebilecek her milletten köpeği kırdı. O yüzden gözümüz üstünde olsun. Bizden çok uzağa, ta Alaska'ya gidecek. Buz gibi ortamlarda aklı başına gelir.
Alaska mı? Orası neresi abi ya?
Ne yapacaksın korsan? Turistik ziyarete mi gideceksin? Seni ilgilendirmez. Biz taşıma işini ayarlayana kadar sen kafesten uzak dur yeter. Hadi bakayım marş marş. Git etini ye.
Peki abi. Tamam.
İnanamıyorum. Katil Rottweiler cellat. Katil Rottweiler cellat evimizde. Bu benim annemi dövmüştü. Amcamı dövmüştü. Aşağılık. Sonunda ta Alaska'ya gidecekmiş. Alaska uzak bir yer galiba. Onu oraya gönderdikten sonra bir daha asla bize zarar veremez. Asla. Bana bak korsan. Bugün asla ama asla bu hayvanla iletişime geçmeyeceksin. Bu hayvana patini uzatıp yardım etmeyeceksin. Tamam mı korsan? Aptal korsanlık yok. Asla. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te yavru Pitbull'un hayatına devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi yavru Pitbull'un hayatında manyak aksiyonlu bir bölümü geride bırakmış ve resmen abimiz manyak Doberman Jack'in bizi kurtarışına şahitlik etmiştik. Biliyorsunuz arkadaşlar, bir önceki bölümde Jack'in tüm gücünü ve tüm performansını gördük. Bizi kurtarmaya geldi. Şayet o manyak, aksiyon dolu, dövüşlü, kavgalı, komikli bölümü izlemediyseniz hemen sağ üst köşeye tıklayın ve oradan bir önceki bölümü izleyin. Arkadaşlar bugün efsane bir bölümle daha karşınızdayım. Çünkü yaklaşık 2 bölüm önce evimizi basan, bize zarar veren, bizi ve ailemizi resmen ölümün eşiğine getiren manyak hayvan katil Rottweiler cellat şu an 5 metre ilerimizde duruyor ve gördüğünüz gibi kafesine yaklaşmamız Jack tarafından engelleniyor. Arkadaşlar katil Rottweiler cellat hatırlamadıysanız onun için de sağ üst köşeye bakabilirsiniz. Çünkü kendisi acayip potansiyeli yüksek, manyak dövüşçü ve ismini hak eden gerçekten cellat gibi bir hayvan. Ve bugün maalesef ki bizim yavru pitbull Korsan'la acayip yakın mesafedeler ve Korsan hiç kimsenin yapmak istemeyeceği, hiç kimsenin yanına yaklaşmayacağı bu hayvanla çok garip, çok ilginç, çok da korkunç bir şey deneyecek. Bakalım neler olacak arkadaşlar.
Hadi başlayalım. Aferin. Aferin yavru pitbull. Kafese yaklaşma. Yemeğini ye. Jake, oğlum 5 saattir nöbet tutuyorsun. Aferin. Asker gibisin. Kimseyi yaklaştırmıyorsun. Oğlum, maalesef ki Alaska'daki ekibin gelişi birazcık uzadı. Bir iki saat içinde burada olacaklarını söylediler. Lakin ben beklemekten sıkıldım. Yan komşumuza kadar uğrayıp onlarla birazcık sohbet etmek istiyorum. Yani kadın geçen bize ziyarete geldi. İadeyi ziyaret yapmak lazım, değil mi? Merak etme sahip. Ben bu hayvanın başındayım. Sen git çapkınlığını yap. Takıl kafana göre. Sen zaten burada asker gibi bekliyorsun. O yüzden ben bir gideyim, hanımefendinin bir ihtiyacı var mı sorayım. Komşuluk öldü mü, değil mi? Sen başında kal. Ayrılma. Pitbull, aferin. Good boy. Yemeğini yemeye devam et. Kardeşim biz de iyice hayvan polisi olduk ha. Yakında yanımıza verirler bir tane K9 rozeti. Hav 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 diye gezeriz. Ya yemin ediyorum bürodaki işler de acayip garip olmaya başladı. Kardeşim ben CIA ajanıyım ya. Ne işim olur benim köpekle?
Duydun mu abi? Sahip bana good boy dedi abi. İyi çocuk dedi. İyi miyim abi?
İyisin korsan, iyisin. Kafese bir kere bile yaklaşmayı denemedin. Aferin. Böyle yapmaya devam et. Sahibin gözüne gireceksin. Benim de.
<laughs> Teşekkürler abi. Senin gözüne girmeyi çok istiyorum Jack abi. Sen harika bir hayvansın. Ay evet yavru pitbull. Gerçekten de harika bir hayvan Jack. Jack. Merhabalar. Yandan sizi duydum da bir misafiriniz varmış galiba. Rottweiler. Ve sen nöbetçilik yapıyormuşsun. Yavruyu da yanına yaklaştırmadığın için sohbet edecek bir arkadaş, bir yol yoldaşı arıyorsundur diye düşündüm Jack. Merhabalar. Özledin mi beni? Ben yan komşum Westy.
Biliyorum Westy. Seni tanıyorum. Senin ne işin var burada ya?
Ay ne var be? Ziyarete geldim. Nasılsın?
İyiyim valla, seni sormalı. Sen nasılsın? Nasıl gidiyor işler? Çoluk çocuk tövbe tövbe. Ya ne diyorsun Westy? Görevdeyim burada. Lütfen gider misin? Dikkatimi dağıtma.
Ya dikkatini dağıtmaya gelmedim ki. Sohbet etmeye geldim. Birazcık sohbet edelim Jake. Senle benden konuşalım. Olmaz mı?
Ya konuşacak ne var? Allah Allah, konuşacak bir şey yok. Gider misin ya?
Abi romantik bir yemek yiyin isterseniz. Sen bayağıdır yemek yemiyorsun abi ya. Burada gelin biftek yiyin romantik romantik. Sonra mucuk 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 öpüşürsünüz abi. <laughs> Ay bu yavru çok komik ya. Korsan, sen ne biçim konuşuyorsun abinle? Ha? Terbiyesiz seni. Nereden öğrendin o kelimeleri? Kusura bakma Vesti. Ben öyle bir şey anlatmadım yani. Eminim anlatmamışsındır. <laughs> Ya Jake. Benden hoşlandığını biliyordum. Ben şimdi gideceğim. Bütün komşulara anlatacağım. Yan komşu var ya bizim Şivava. O duyarsa bütün mahalleye yayar aşkımızı. Ya kızım ne aşkı? Yok öyle bir şey. Yavrunun uydurması o. Vesti! Vesti adımı çıkartacaksın mahallede ya. Uf. Korsan! Sen bu hayvanın başında kal. Geliyorum ben. Vesti'yi yakalamam lazım. Ya Vesti! Vesti! Adımızı çıkartacaksın. Gel buraya ya. Manyak mıdır nedir? Yok öyle bir şey. <laughs> Ya Jack abi ya. Senle uğraşmaya bayılıyorum. Şimdi nöbetçi ben mi oldum sen gittiğine göre? Oha oğlum. Katil Rottweiler cellatın başında nöbet tutacağım. Ben. Korsan. Ya işte böyle. Amcamı döven, annemi döven korkunç katil Rottweiler cellatın başında nöbetçi oldum. Ben ne kadar güçlü, ne kadar büyük bir hayvanım artık.
Gerçekten de öylesin evlat. Öylesin. Sen çok güçlü ve cesursun.
<laughs> Teşekkür ederim katil Rottweiler cellat. <laughs> Ha? Anam! Uyanmış. Anneciğim. Sakin ol bir dakika korsan. Sen niye panikliyorsun ki? O demir kafesin içinde, sense dışındasın. Sana hiçbir şey yapamaz yanına çok yaklaşmadığın sürece. Ha, sen ondan şu an daha güçlüsün. Seni sonunda yakaladık katil Rottweiler cellat. Böyle olur işte ya. Gördün mü? Seni Alaska'ya göndereceğiz. Orada ömrünün sonuna kadar çürüyeceksin.
Ah, Alaska mı? Alaska'yı hiç sevmem evlat. Ben buraları çok seviyorum.
Yapma ya. Ama buralar seni çok sevmiyor katil Rottweiler cellat. Gideceğin yerde umarım mutlu mesut yaşarsın ve kimseye zarar vermezsin.
Yok evlat, vermem. Ben artık akıllandım ve uslandım. Biliyor musun? Artık kimseye zarar vermek istemiyorum. Lakin insanlar bana zarar vermek istiyorlar evlat. İnsanlar.
Saçmalama. Yalan söylüyorsun. İnsanlar kimseye zarar vermezler.
Sen öyle san evlat. Sen öyle san. Alaska dedikleri yer neresi sanıyorsun? Alaska dedikleri yer eşek cenneti. Yani ölüm. Beni ölüme gönderecekler evlat.
Ne? Ne?
Seni ölüme mi gönderecekler? Yok ya yok. Yanlışım var. Jack abim dedi. Kafes kafes.
Evet evlat, kafes. 700 derece sıcak ateşte pişirilmiş korkunç bir kafes. Beni oraya atacaklar ve yaka yaka öldürecekler. Bunun büyük sorumlusu da sen olacaksın.
Ben mi olacağım? Ben ne alaka ya?
Benim başımda nöbet tutuyorsun. Bana kötü davranıyorsun ve benim ölümümde senin de payın var. Sen de kötüsün.
Yok. Ben kötü değilim. Ben iyiyim ya. Bende kötülük yoktur abi. Ben gerçekten senin ölmeni istemem. Yani her ne kadar psikopat olsan da ben kimsenin zarar görmesini istemem abi. Hatta sana kanıtlayayım dur. Sana şuradan bir tane biftek alayım geleyim. Abi ben karıncayı bile incitmem ya.
Herkes öyle der evlat. Herkes öyle der. Lakin herkes bana zarar verir. Sen de onlar gibi kötüsün. Bana katil diyorsunuz ama sizler de kötüsünüz. Sizler de katilsiniz.
Yok abi. Ben kötü değilim. Bak sana kanıtlayacağım. Biftek vereceğim abi sana. Al. Bak ben kötü değilim. Al bifteği. Alsana oğlum.
Teşekkürler ufaklık.
Oha. Yavaş ya. Dilimi de yiyecektin. Ne kadar da acıkmışsın sen öyle abi ya. Sen bayağı açmışsın. O senin ayağın değil mi? Ben onu biftek sandım. Abi bir tane daha var istersen.
İsterim ama yok yok, sen ye ufaklık. Senin büyümen lazım. Nasıl olsa ben öleceğim. Ölecek bir hayvana et vermene gerek yok. Beni öldürecekler.
Ya abi saçmalama ya. Öldürmezler.
Öldürecekler ufaklık, öldürecekler. Sen de bu günaha ortak olacaksın. Üstelik arkadaşım olmuşken.
Arkadaşın olmuşken mi? Senle ben arkadaş mı olduk abi?
Elbette ki olduk. Bana biftek verdin. Ben senin aileni dövdüğüm halde sen beni iyi ağırladın. Yani sen iyi bir köpeksin evlat. İyi bir köpeksin. Arkadaşız.
Öyleyim değil mi? Öyleyim. Bak ben sana demiştim. Sen bana kötüsün diyorsun ama ben iyiyim abi.
Evet evlat, evet iyisin. Sen iyi bir arkadaşsın. Lakin sen bile bana ihanet edebiliyorsun.
Yok abi, ben sana niye ihanet edeyim ki? Ben arkadaşlarıma ihanet etmem. Ben iyi bir köpeğim.
Öyleyse şu kafesi aç, beni buradan çıkart. Çünkü gerçek bir arkadaş, arkadaşının ölüme gitmesine razı olmaz, değil mi?
Olmaz değil mi?
Elbette ki olmaz ufaklık, elbette ki.
Sen arkadaşına bir yardım patisi uzat, o da sana uzatsın.
Uzatayım uzatmasına da abi. Nasıl uzatacağım ki? Ben kafes açmayı bilmiyorum.
Çok basit ufaklık. Bak yukarıda bir tane pin var, gördün mü ortada? Onu asıldığın zaman kapı şırak diye açılıyor ve en iyi arkadaşını, en iyi dostunu, katil Rottweiler cellatı serbest bırakacaksın. Bırakmak istemiyor musun arkadaşını?
İstiyorum abi, istiyorum. Yani senle ben arkadaş olduk değil mi? Bir biftek paylaştık. Şu pimi mi diyorsun abi? Çekeceğim ama bana saldırma, tamam mı? Al. Çektim abi. Arkadaşız ya. Şimdi oyun oynayabilir miyiz abi? Hadi oyun oynayalım.
Oynayalım ufaklık, oynayalım. Şu oyuna ne dersin? Aptal yavru pitbull, katil Rottweiler'ı kafesten salmaca, katil Rottweiler yavru pitbull'u öldürmece.
O ne biçim oyun abi? Ben o oyunu sevmedim.
Ama ben sevdim ufaklık, oynamak istiyorum.
Ama arkadaşız demiştin abi. Arkadaşlar arkadaşlara zarar vermez demiştin.
Doğru demiştim. Lakin sen benim arkadaşım değilsin. Sen beni döven o Pitbull'un oğlusun. Ve ben onun oğlunu da, onun karısını da, hepsini öldüreceğim. Hepsini, hepsinden intikam alacağım. Ama önce oğlundan alacağım ufaklık. Önce oğlundan. Sen bittin var ya, bittin. Senin canını okuyacağım, canına. Katil Rottweiler oğlum ben. Öldün sen. Ya Vesti, bana bak. Şivava'nın yanında sakın bir daha öyle deme, tamam mı? Biz sevgili falan değiliz ya. Hep o korsanın başının altından çıkıyor. Ben şimdi onu acayip azarlamaz mıyım? Acayip... Ne oluyor lan? Korsan? Bu korsanın sesi değil. Vesti, bu korsanın sesi değil. Sen geride kal. Hey! Aman Allah'ım! Lan! Katil Rottweiler! Cellat! Evinden kaçmış! Kafesinden!
Ay Jack, dikkat et!
Ah! Fena dövüşüyor. Ama benim adım Korkusuz Doberman ve Efsane Doberman Jake. Ah!
Hayvan fena ısırıyor. Daha uyuşturucunun etkisinde olduğu için bayıldı sanırım. Westy, çabuk sahibime haber ver. Çabuk.
Tamam Jack. Tamam aşkım. Haber veriyorum. Ay yavruya ısırmış ya. Yavruya. Ay Jack dikkat et aşkım. Dikkat et. Öldürme kendini sakın. Tamam mı? Evleneceğiz daha.
Ya ne saçmalıyorsun sen Westy? Koş. Haber ver sahibe. Aman Allah'ım. Korsan! Nasıl çıktı bu hayvan kafesinden? Nasıl? Üstün başın yara olmuş korsan. Ne yaptın?
Abi. Jack abi. Ona biftek verdim. Arkadaşız dedi. Arkadaş olduk dedi. Sonra saldırdı abi. Ölecek miyim abi?
Hayır hayır hayır. Saçmalama ufaklık. Saçmalama. Ölemezsin. Ölemezsin. Sahibi haber verdim. Kendine gel. Kendine gel.
Özür dilerim abi. Seni dinlemeliydim. O hayvana güvenmemeliydim. Abi lütfen. Abi kaçıyor.
Lan! Gel lan buraya. Gel lan buraya. Lanet olsun. Korsan. Ah! Korsan. Başından ayrılamam. Seninle konuşmazsam kendinden geçip ölebilirsin. Korsan. Korsan benimle kal. Çok çok fena kan kaybediyor. Çok fena. Korsan! Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün yavru Pitbull'un hayatında efsane bir bölümü daha geride bıraktık. Ve maalesef ki Korsan'ın yine iyi yürekliliği, merhameti ve vicdanı yüzünden başına gelmeyen kalmadığını gördük. Gördüğünüz gibi kendisini Rottweiler'ın arkadaşı sandı. Rottweiler cellat gerçekten de iyi konuştu ve yavruyu kandırdı. Kafesi açması için ikna etti. Lakin daha sonrasında ise bayağı bildiğiniz kafesi açan, kendisine yardım eden yavruya durduk yere saldırdı ve manyak gibi neredeyse onu öldürecekken son anda Doberman Jack yetişti ve yavruyu kurtarmayı başardı. Lakin yavrunun durumu ağır. Yoksa bizim beyaz pitbull Korsan bu sefer öbür tarafın yolcusu mu? Hepsini bir sonraki bölümde öğreneceğiz. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bak sen artiste. Sen fazla geç kalma çünkü birazdan tozumu yutacaksın. Turbo murbo her şey serbest. Gel bakalım ateş. Huu, ne kalktı lan? Oğlum. GTR lan bu. Bunun doğasında var kaydırmak.
Yol tutuşa bak, yol tutuşa. Hey yavrum hey. Ateş kaydıra kaydıra gel. Oo, öne geçti. Bırak geçsin. Bak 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 bak. Akıyoruz resmen kitap gibi. Ateşçim biraz yavaş mı kaldın ne? Sen biraz yavaşladın gibi. Dur. Murat abin önden geçsin. Ey yavrum ey, şuna bak, şuna şuna şuna. Sese bakın oğlum ya. GTR anasını satayım bu GTR. Boru değil. Bakın daha NOS bile kullanmadım. NOS'u ama. Ateş sen giderken biz dönüyorduk koçum.